Kadıköy Belediyesi Kültür Yayınları, Kadıköy'ün kültürel mirası, geçmişi, Kadıköy'deki bugüne kadar oluşmuş birikimi, deneyimi aktarmak üzere ve kültür hayatına bir renk katmak üzere yayın faaliyeti yürütüyor. Kadıköy Belediyesi Kültür Yayınları'nın akademi serisinde ise biz akademik çalışmalara yer veriyoruz. Haydarpaşa kitabı da bu serinin ilk kitabı.
Haydarpaşa Garı'nı temelde çok yönlü biçimde, disiplinler arası bir düzlemde ele almak istedik kitapta. Aslında Haydarpaşa toplumsal bellek açısından, kültürel yaşamımız, kentsel gündelik yaşam açısından çok önemli bir mekan. Kitapta da aslında Haydarpaşa Garı'nın yalnızca bir kamusal mekan olmadığını, yani bunun dışına taşan bir takım farklı katmanları barındırdığını vurgulamak istedik.
Haydarpaşa İstanbul'un tarihinde çok önemli yer tutan bir yapı. on dokuzuncu yüzyılda demiryolunun inşa edilmesiyle birlikte önem kazanmış ama bunun öncesinde de İstanbul'un hayatında Haydarpaşa bir çayır olarak da her zaman tanınan, bilinen bir bölge. Benim çalışmalarım iki başlık altında toplandı. Bir tanesi demiryolu mirası olarak bu yapıyı nasıl koruyabiliriz, nasıl bir değişim süreciyle karşı karşıya Haydarpaşa, onu incelemek istedim. Diğer makalemde de Haydarpaşa Garı'nın ve limanın tarihine, limandaki yapıların tarihine açıklık kazandıracak iki çalışma oldu.
Haydarpaşa'nın önemini, Haydarpaşa'nın Türkiye kültürüne, Türkiye sosyolojisine, Türkiye tarihine neler kattığını, neleri değiştirdiğini, neleri etkilediğini bulabileceğiniz bir başucu kitabı.
Haydarpaşa için bugüne kadar ne yapılması gerekiyorsa bir gar için yaptık. Onun dışında da artık bundan sonra kimse Haydarpaşa Gar'a kitapsız diyemeyecek. Artık bir kitabı var.